Fener Gol Gol'den hepinize merhabalar, ortalık yanıyor dostlar. Jadon Sancho ismi Fener'le çok ciddi anılıyor, hem de ne anılma.
Aynen öyle.
Manchester United'ın yıldızı Mourinho istemiş diyorlar, bizim kapıya dayanmış neredeyse. Herkesin dilinde aynı soru. Bu çocuk Fener'e ilaç mı olur yoksa başımızı mı ağrıtır?
Tam olarak bu.
Hele şu malum rakip Sané'yi aldı ya, onun üstüne sanki birileri dedi ki durun bakalım, öyle birini getireceğim ki Sané falan hikaye olacak. İşte o isim Sancho mu acaba?
Olabilir valla.
Hadi gelin bakalım bu Sancho işini sizler için şöyle bir didikleyelim.
Aynen. Olay büyük yani potansiyel yetenek falan tartışılmaz ama kafalarda da bir sürü soru işareti var.
Hem de nasıl?
85 milyon euroluk adam Manchester'da niye kayboldu? Chelsea'de kiralıkken ne yaptı tam olarak? Ve tabii en kritik nokta Mourinho faktörü. Hoca ile anlaşır mı?
İşte orası çok önemli.
Bu transferin Fener için artısı ne, eksisi ne hepsini bir konuşalım. Sizce de en can alıcı nokta Mourinho ile ilişkisi olmaz mı?
Kesinlikle. Ama önce bir hatırlayalım kimdi bu Jadon Sancho? Londra'nın sokaklarından, Kennington'dan çıkma bir çocuk.
Evet.
Watford altyapısı, sonra hop Manchester City. Ama City'de sana garanti forma veremeyiz denince daha 17 yaşında basmış resti, gitmiş Dortmund'a.
Ne cesaret ama helal olsun.
İşte orada patladı zaten olay. Dortmund'da resmen kendini buldu adam. 137 maç, 50 gol, 64 asist.
Akıl alır gibi değil o rakamlar ya. O dönem piyasa değeri 130 milyon euroları falan görmüştü yani.
İnanılmaz.
Tam bir nasıl desem geniş alanda oyun kuran, driblingçi, yaratıcı bir canavardı. Almanya kupasını falan da kaldırdılar. Avrupa'nın zirvesindeydi resmen.
Sonra o meşhur transfer. 85 milyon euro Manchester United. Beklentiler arşa çıktı, sırtına da o efsane 7 numarayı verdiler.
Verdiler ama.
Ama olmadı, bir türlü dikiş tutmadı. Premier Lig'in o temposu mu, boğucu atmosferi mi ağır geldi yoksa taktik mi uymadı bilemiyoruz.
Bence taktik uyumsuzluk çok barizdi. United ondan daha direkt oynamasını, içeri kat edip vurmasını falan istedi.
Hı.
Ama Sancho öyle bir oyuncu değil ki daha çok pas istasyonu olan, oyunu açan, yaratıcılığıyla fark yaratan bir tip. Sonra da o Erik ten Hag'la kavga patladı işte.
Ha, evet o olay çok konuşuldu.
Hoca çıktı dedi ki antrenman performansı yetersiz, Sancho durur mu yapıştırdı cevabı sosyal medyadan. Günah keçisi ben oldum diye.
Sonrası tam film. Kadro dışı kaldı adam. Tek başına antrenman yapmış. Hatta yemekhaneye bile almamışlar diyorlar.
Düşünebiliyor musun ya? Akıl almaz bir durum.
Geçen sezonda Chelsea'ye kiralandı. Orada 40-42 maç oynadı. 5 gol 10 asist. Rakamlar fena değil gibi duruyor ama.
Ama istikrarsızdı diyorlar. Yani bir maç var, bir maç yok. Konferans ligini kazandılar tamam ama Chelsea opsiyonunu kullanmadı.
Üstüne bir de 5 milyon pound ceza ödeyip geri yolladı United'a.
Savunmaya katkısı da zayıf diye eleştirilmiş.
Evet, o da var.
Peki bu disiplin sorunları, bu tavırlar falan sizce Fener'de tekrarlar mı? Ne dersiniz?
İşte geldik en sıcak, en kritik noktaya. Bizim yönetim, tabii ki Mourinho'nun da onayı vardır bu işin içinde. Oyuncunun durumunu sormuş United'a.
Sormuş, evet.
Napoli de çok istemiş diyorlar ama o maaş. Haftalık 250-300 bin pound civarı bir şeyden bahsediliyor. İtalyanlar yok artık demiş, çekilmişler.
E normal yani. Bu durum bize bir fırsat kapısı açar mı peki?
İşte orası tam bir muamma. O maaş bizim için de yani akıl sır ermez bir rakam. Fener o parayı nasıl ödeyecek?
Çok zor.
İki ihtimal var gibi duruyor. Ya Sancho diyecek ki ben Fener'e geliyorum, Mourinho ile çalışacağım ve maaşında dev bir indirim yapacak.
Ki bu biraz hayal gibi ama.
Ya da United kiralama formülünde maaşın çok büyük bir kısmını ödemeyi kabul edecek ki bu daha olası belki. Juventus'un da adı geçiyor bu arada.
Ama bizdeki Mourinho kozu başka. Hoca böyle düşüşteki yıldızları alıp parlattı geçmişte. Belki Sancho'nun aradığı o baba figürü, o güven Jose Mourinho'dur. Ne dersin?
Çok kritik bir nokta bu, kesinlikle katılıyorum. Yani artıları düşününce insan heyecanlanıyor. Düşünsene, motive olmuş bir Sancho bu ligin içinden geçer. Tek başına maç alır adam.
Forma satışı, marka değeri, ticari getirisi, oho, rakibe de özellikle Sané'yi alanlara fena bir mesaj olur.
Tam bir gövde gösterisi olur.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Eksileri de az değil. Maliyeti korkunç. O geçmişteki disiplin sorunları, tavırları, City'den ayrılışı, United'daki o Ten Hag olayı, ya buraya uyum sağlayamazsa?
Büyük risk.
Ya o devasa beklentinin altında ezilirse? Bir de şu sakatlık geçmişi var. Transfermarkt'a bakınca insan biraz ürküyor. Kas yırtığı, sonra o tükenmişlik, depresyon denilen süreçler, bademcik iltihabı, sık sık hastalanmalar.
Evet, o rapor biraz can sıkıcı. Son sezonlarda da düzenli oynayamadığı dönemler olmuş.
Piyasa değeri 130 milyonlardan 28 milyon euroya kadar düşmüş. Bu da bir şey anlatıyor aslında. Yani risk gerçekten büyük. Sizce bu riske girmeye değer mi?
Yani özetle Sancho transferi Fener için tam bir piyango gibi. Ya büyük ikramiye vuracak, Fener coşacak ya da bilet elimizde patlayacak. Finansal şartların oluşup oluşmayacağı ve Mourinho'nun bu çocuğu mental olarak tekrar futbola döndürüp döndüremeyeceği her şeyi belirleyecek.
Aynen öyle. Eğer parayı bir şekilde denkleştirip getirebilirsek o zaman bambaşka bir film başlayabilir Samandıra'da. Peki size son bir soru o zaman. Sancho gelirse Süper Lig'in ayarını bozar mı? Tüm dengeleri değiştirir mi? Yoksa o da Samandıra'nın çimlerinde kaybolup giden yıldızlardan biri mi olur? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara mutlaka yazın.
Bekliyoruz yorumlarınızı.
Ve tabii Fener Gol Gol kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.